Sevgili dost, seninle bilinçaltını konuşacağımız altıncı videoda buluştuk. Ve bugünkü konumuz zenginlik ve refah olumlamaları olacak. En çok işe yarayan olumlamaları seninle paylaşacağım ama bunların faydalı olabilmesi için bir temeli konuşmamız lazım. Önceki bilinçaltı videolarından hatırlarsan söylediğin bir şeyin, yaptığın bir çalışmanın bilinçaltın tarafından inkar edilmiyor olması gerekiyordu. Burada sana Jim Rohn'un bir sözünü hatırlatmama izin ver ki kişiselgelişim deyince tanıdığın yerli ya da yabancı, ben de dahil hemen herkesin hayatına dokunmuş olan bir adamdır. Şöyle diyordu: bugün dünyadaki bütün serveti alıp nüfusa eşit şekilde dağıtsanız bile çok değil birkaç yıl sonra bugünkü zenginlerin yine zengin, fakirlerin yine fakir olduğunu görürsünüz. Çünkü zenginlik bugünkü finansal durumunuzla değil, zihniyetinizle ilgilidir. Bilinçaltının Gücü isimli bilinçaltı ile ilgili bence en iyi kitabın sahibi Joseph Murphy ise şöyle diyordu: zenginlik bireyin bilinçaltını ikna etmesinden başka bir şey değildir. İşte o yüzden bu temeli bir konuşmalıyız. Ama önce bir hatırlatma yapacağım. Benim için çok anlamlı. Son bir yıldır üzerinde çalıştığım Peşinden Koşma, Üzerine Çek adlı kitabım sonunda yayımlandı. Ve bir yıl dediğime bakma, kırk beş yıllık hayatımda başarı ve mutluluğa ilişkin her ne tecrübem varsa hepsini burada aktardım. Kendinden başlayıp kendinde bitecek bir yolculuğa ve kendini keşfetmeye hazırsan aşağıda video açıklamalarına kitap yurdundan ücretsiz kargo ile alabileceğin linki paylaşacağım. Konumuza dönecek olursak belki sen de şimdiye dek defalarca bu olumlamaları yaptın. İşte bazı videolarda hani veriliyor, sosyal medyada böyle kopyala yapıştır aynı şeyler söyleniyor vesaire. Zenginin, milyonerin bilmem ne, belki bunları tekrarladın ama işe yaramadı muhtemelen. Hatta durumunu daha bile kötüye götürmüş olabilir. Çünkü az önce konuştuğumuz gibi bilincinle söylediğin bir şeyin bilinçaltın tarafından inkar edilmemesi gerekiyor. Bilinç ile bilinçaltı çatışırsa kazanan her zaman bilinçaltı olur ve bu tartışmaya açık bir konu değil. Az önce alıntı yaptığım Jim Rohn ya da Joseph Murphy'nin söylediği şey, o zihniyet var ya, aslında o varlık bilincidir. Ve zenginlik söz konusu olduğunda diğer her şeyden önce gelir. Yokluk bilincindeki hiç kimse varlıklı bir hayatı inşa edemez. Peki nedir bu yokluk ya da varlık bilinci? En kısa ifadesiyle yokluk bilinci, sahip olmadığın herhangi bir şeye odaklandığında yokluk bilincindesin demektir. Ve bu seni sürekli daha kötü hissettirir. Sahip olduklarına odaklanıp sevgini yoğunlaştırdığında ise varlık bilincindesin demektir ki ne olduğu fark etmez. Ailen, bilgisayarın, sağlığın, işin, çocukların, sahip olduğun herhangi bir şeye odaklandığında minnettarlık duymaya başlarsın. Bu kadar güçlü bir duygu yoktur.
Yaklaşık yüz yıl önce yazdığı Düşün ve Zengin Ol adlı kitabıyla milyonlarca insanın hayatına dokunan Napolyon Hill şöyle diyordu. Dualarınızda isteklerinizi dile getirmeden önce sahip olduklarınıza şükrederek başlarsanız isteklerinize çok hızlı ulaşırsınız. İşte burada bahsettiği şey minnettarlık. Bak daha söylerken bile gülümsemeye başladım. Çünkü minnettarlık kadar güçlü bir duygu yoktur. Bütün erdemlerin anasıdır. Minnettarlık seni değiştirir. Baktığın şeyi, gördüğün şeyi, insanları değiştirir. Faydaları sonsuzdur ama en önemlisi sahip olduklarını düşündükçe zengin gibi hissetmeye başlarsın. Onlara odaklandığın için. İşte burası çok ama çok önemli. Birçok insan bu yüzden çalışmalarından fayda görmüyor. Çünkü bir taraftan parasızım, ekonomik kriz var, işte faturalarımı ödeyemiyorum, yokluk içindeyim, işsizlik var vesaire diyor. Bir taraftan da varlıklı olmak istiyor ya da onun için bazı çalışmalar yapıyor ama işe yaramaz. Çünkü bilinçaltı seviyede ne hissettiğimiz çok önemlidir. Bunun yerine sahip olduklarına odaklanacak olursan az önce söylediğim gibi minnettarlık duygusu seni varlık bilincine götürür. İşte bilinçaltı seviyede o zaman bir şeyler kabul görmeye başlar. Emin ol ki zenginliğe ve refaha ulaşmış tanıdığım hiçbir insan bundan başka bir şey yapmıyor. O yüzden çok önemli burası. Başta idolüm Anthony Robbins olmak üzere zirve noktada başarılı olan hemen herkesin sabah rutinlerinde minnettarlık duyduğu şeyleri düşünmek var. Güne böyle başlıyorlar. Özellikle Anthony Robbins diyor ki her sabah güne üç şeyi düşünerek başlarım. Minnettar olduğum üç şeyi. Her gün değişebilir bunlar ama her gün o üç şeyi düşünüyor. İşte bu sayede varlık bilincini sürekli hale getiriyorlar. Burası çok önemli. İkincisi sevgili dost, olumlamalara geçmeden önce bir şeyi daha söylemem lazım sana. Para ile ilişkini düzeltmen gerekiyor. İnsanların paraya sahip olamamasının en önemli nedeni aslında parayı açıkça ya da imalarla inkar etmeleri ya da ona itiraz etmeleri, ondan hoşlanmamalarıdır. Para elimin kiri, tüm kötülüklerin anasıdır, çok mal aramsız olmaz gibi yanlış, hatta açık konuşayım saçma sapan düşüncelere sahip olmalarıdır. Erken çocukluk dönemimizde aldık bu eğitimi biz ne yazık ki çoğumuz ailelerimizden. Onlar da çünkü parasızdı ve bu şekilde işte o açığı kapatmaya çalışıyorlardı akıllarınca. Ya da o Türk filmlerini hatırlarsın, tuhaf filmleri. İşte fakirim ama gururluyum, fakirim ama iyi insanım, fakirim ama kalbim temiz falan filan. Yani bir şekilde fakirliği bir erdem gibi göstermeye çalışıyorlardı. Bak fakirlik ayıptır demiyorum, bu ayrı bir şey. Ama fakirlik sanki çok güzel bir şey gibi gösterip zenginliği hep kötülüyorlardı açıkça ya da imalarla. E peki böyle yapan, yani temel inançlarında böyle bakan biri zengin olabilir mi? Daha çok paraya sahip olabilir mi?
Fakirim ama gururluyum. Yani zengin biri gururlu olamaz mı? Fakirim ama çok iyi bir insanım. Zengin biri iyi bir insan olamaz mı? Burada paraya doğru anlamı yüklememiz gerekiyor. Eğer paraya doğru anlamı yüklemezsen sen de yetenekleri, işte tahsili, bilgisi çok olmasına rağmen, çok çalışmasına, çok çabalamasına rağmen hiç para kazanamayan, varlıklı olamayan insanlara benzersin. Aslında para sevilecek bir şeydir. Neden? Ya bir saatini seviyorsun, işte telefonunu seviyorsun, bilgisayarını, ayakkabını ya da arabanı. Bunları seviyorsun, gayet normal. E bunların hepsini parayla alıyorsun. O yüzden paraya değer vermelisin. Hatta öyle cebinde şurada burada buruşmuş şekilde taşımamalısın asla en basitinden. Cüzdanında böyle güzelce taşımalısın. Tamah etmemelisin. Sevdiğin herhangi bir insana haşa tapıyor musun? Hayır. E parayı sevmek de tamah etmek değildir. Şöyle düşün. Biraz daha iyi anlaşılsın. Mesela senin bir ürünün var. İşte zanaatin var diyelim, bir el emeğiyle bir ürün yaptın. Ya da işte bir resim çizdin. Bir eserin, bir ürünün var. Ve bana gösteriyorsun mesela. Ben de ona bakıp hmm, yani bilemedim işte falan filan diyorum ya da eleştiriyorum açıkça. Şimdi dürüst ol lütfen. Sen mesela benim yarın doğum günüm olsa getirip bu ürünü bana hediye eder misin? Etmezsin. Çünkü ben onu açıkça eleştirdim, beğenmiyorum dedim. İşte evren de aynen böyle çalışıyor. Senin beğenmediğin bir şeyi sana vermiyor. Diyor ki bu zaten beğenmiyor, istemiyor. Neden ona vereyim diyor. Ya da diyelim erdemleri düşünelim. İşte ben şöyle dürüstüm, böyle iyi bir insanım. Tamam. Sen bir fatura ödemeye gitmiş olsan, bir gömlek, bir pantolon almaya gitmiş olsan, bir düşün lütfen, tahayyül et. Kasaya geldin. Merhaba, ben bu gömlek için biraz iyiliğimden ya da dürüstlüğümden vermek istiyorum. Ne yaparlar sence? İşte burası gerçekten çok ama çok önemli sevgili dost. Yani erdemli olmakla parayı sevmek aynı anda aynı insanda olabilecek şeylerdir. İşte para mutluluk getirmez. Bu tartışılabilir. Yani paranın mutluluk getireceği garanti değildir. Ama parasızlığın mutluluk getirmesi zaten sıfır ihtimaldir, imkansızdır. Hiç kimseye mutluluk getiremez parasızlık. O yüzden para ile ilgili inançlarını ve varlık bilinci, yokluk bilincini değiştirmelisin. İnan ki çok da zor bir şey değil. Yani şu tarafa bakmak yerine artık şu tarafa bakmayı tercih etmek gibi bir şeydir. Sadece anlattıklarıma konsantre ol ve lütfen bir an düşün. Bunların hepsi gerçek mi değil mi? Şimdi buraları hallettiysek olumlamalara geçebiliriz. Olumlamaları en doğru şekilde aktarmak için, çünkü bunların kimisi benden, kimisi Joseph Murphy'den, kimisi Louise Hay'dan ve hepsi de çok değerli olumlamalar, çok işe yaramış olumlamalar. O yüzden en doğru şekilde aktarmak için bunları okuyacağım, ezberden söylemeyeceğim sana.
Çünkü gerçekten de eğer az önce konuştuğumuz varlık bilinci ve parayla olan ilişkini değiştirecek olursan emin ol çok ama çok işine yarayacak. Birincisi, günde en az birkaç kez ve birkaç dakika mümkünse sadece şunu söyle. Başarı, zenginlik. Başarı, zenginlik. Zenginlik, başarı. Sadece bunu söyle. Bilinçaltının inkar etmeyeceği en önemli iki kelimedir bu. Başarı, zenginlik, başarı, zenginlik. Bunu yaptığında sanki bilgisayarında bir arama yaptırıyor gibi olursun. Yani bilinçaltın hep şunun üzerine odaklanır. Başarı ve zenginlik üzerine ne biliyorum? Başarı ve zenginlik üzerine kimleri tanıyorum? Başarı ve zenginlik üzerine neleri hatırlatabilirim patronuma? Patronu kim? Sensin tabii ki. Bu çok önemli. En garanti ve en sağlam olumlama ya da afirmasyon ya da tekrarlama diyebiliriz. Bununla birlikte en iyiye layığım ve en iyiyi kabul ediyorum. Evren bana sadece bilincimde olduğu kadarını verebilir ve bilincimde daima daha fazlasını yaratabilirim. Tüm çıkarlarımda gece ve gündüz bolluk yaşıyorum. Yaptığım tüm işlerim refahıma hizmet ediyor. Tüm girişimlerim refaha dönüşüyor. Parayı seviyorum. Parayı akıllıca ve adilane kullanıyorum. Onu serbestçe bırakıyorum ve bin katını geri alıyorum. Evrendeki bolluk herkesin ve benim faydalanabilmem için hazır ve sınırsız. Değişmeye hazırım. Refah konusunda eski olumsuz inançlarımı bırakmaya hazırım. Yeni gelir yollarına açığım ve onları almaya hazırım. Şimdi beklediğim ve beklemediğim kaynaklardan gelen gelirlerin bana ulaşması için hazırım. Sınırsız kaynaktan sınırsız yollarla geleni kabul ediyorum. Evrendeki tüm iyiliklere ve bolluğa açığım. Günde en az birkaç kez çevrene bakmalısın sevgili dost ve çevrende gördüğün ya da sahip olmak istediğin şeyleri düşünerek hak ediyorum demelisin. İnanarak ben bunu hak ediyorum. Örneğin sağlığımı hak ediyorum. Bilgisayarımı hak ediyorum. Arabamı hak ediyorum. Daha iyi bir arabayı da hak ediyorum. Zenginliği hak ediyorum. Harika bir ilişkiyi hak ediyorum. Arkadaşlarımı hak ediyorum. Seviyor, seviliyor ve tüm bunları hak ediyorum. İşte bu olumlamalar, emin ol, eğer sen bilinçaltı seviyede zenginlik, para ve varlıklı olmakla ilgili düşüncelerini doğru bir yöne kanalize ettiğin takdirde hepsi çok işe yarayacak. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok iyi bak. Çünkü bunu hak ediyorsun.